Ee, hocam e, cilt altı flap rutin olarak kullanılıyor gibi görünüyor ama yeni e, yeni uygulamaya deneyenler arasında bunlardan bir tanesi de bendim, bir dönem denemeye çalıştım. Flap kullanmadan cerrahi yapmak çok zor mudur? Flap çok avantaj sağlıyor mu?
Bence sağlıyor. Yani yapılabilir. Hiçbir itirazım yok. Hatta şunu bile yapabilirsiniz. Hiç flap yap, kes yapmadan e, bir miktar strap kaslarında keserek dümdüz bir kesiyle direkt inmek de mümkün.
İçeride.
Ama e, bilmiyorum yani en azından benim düşüncem şu. Flap'i eğer çok brutal bir şekilde kaldırmıyorsanız, gereksiz uzaklara gitmiyorsanız, örneğin tiroid kıkırdağın üzerine çıkmıyorsanız, aşağıdan sternal çentiğin çok altına inmiyorsanız e, bir mahsurunu görmüyorum.
Evet.
E, öbür türlüsü bana biraz zor gibi geliyor. Yani belki de deneyim meselesi bu. Yapmadığım için belki de zor geliyordur bana. Yapanlar kolay olduğunu söylüyorlar. Cerrah eğer o şekilde yapmakla rahat ediyorsa tabii ki yapabilir. Bir mahsur
Bir mahsuru yok, evet.
Yani kişisel olarak ben çok kolay olduğunu söyleyemeyeceğim.
yok.
Flap daha güzel, kendi adıma söylüyorum.
Daha kolay.
Evet, bizim de yok öyle bir
Evet.
Tabii.
deneyimimiz, evet.
Yani flaplerde boyu şöyle, benim e, kendi pratiğimde de kullandığım o.
Flap'in boyuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Üst ucu tiroid e, kıkırdağın çıkıntısı.
Evet.
Onun bir miktar altında kalacak şekilde oradan itibaren yarım ay diye düşünün.
Hı hı.
İnsizyon kenarlarına doğru. Yani benim yaptığım o. Flap diseksiyonda asla künt yapmıyorum.
Hı hı.
Ya bisturiyle yahut da çok e, düşük akımlı bir koterle yapıyorum. Mümkün mertebe anterior tiroid venleri kesmemeye çalışıyorum, zedelememeye çalışıyorum. Çünkü iki taraflı strap kaslarını kestiğim hastalarda boyun ödemi ameliyattan sonra daha çok olduğunu gördüm ben. Tabii mecbursanız kesiyorsunuz strap kaslarını.
Ki, evet.
Dolayısıyla anterior venleri yaralamazsak bu diseksiyonlar sırasında ve bir de brutal diseksiyon yapmazsak yeter diye düşünüyorum.
Evet.